Bir de notasyonu bence özellikle karmaşık tutuyorlar. Aslında kolay bir şey olduğu için insanlar girmesin filan diye. Yani hakikaten çünkü e, derin öğrenimde gereken matematik yani çok e, hakikaten çok böyle karmaşık değil yani. Kısmi türevler, katman türevleri falan bu, bu kadar. Bu, bu böyle söyleyince biraz böyle aa oluyor ama değil, hakikaten değil. Yani çok basit fikirlerin yavaş yavaş genelleşmiş halleri. O basit fikirleri iyi kavrayınca, yani türevin ne olduğunu iyi kavrayınca e, onun nasıl genelleştiğine dair de zaten bir sürü e, kolay yani anlıyorsun falan. E, şirketi. Vallahi hiç bir fikrim yok. Yani e, astronomi, astrofizikle uğraşan bazı arkadaşlarım var. Yani bu alanda e, postdoc yapmış falan.